Evet değerli arkadaşlar, Dogecoin ve Ontology'nin analizlerini yapacağız. Analizleri kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterlidir. Analizlere Dogecoin ile başlayalım. Bakalım T L bazındaki fiyatı nedir? Dogecoin gün içerisinde çok çok hareketliydi. beş seksen altılara kadar gördü yanlış hatırlamıyorsam. Şu anki değeri beş yirmi beş T L. Dolar bazındaki değeri ise altmış üç sent. Dogecoin'i diğer coinlerle kıyaslayacak olursak piyasa değeri bakımından yetmiş yedi milyar dolarlık bir değerle dördüncü sırada yer almaktadır. Son yirmi dört saatlik işlem hacmi ise kırk milyar dolardır. Ethereum'a çok yakındır. Ethereum'u da biliyorsunuz şu anda normal performansının üzerinde bir tempo seyrediyor. Ona rağmen Ethereum'a yakın bir değerdir. Son yedi günlük kazancı yüzde doksan dörttür. Evet, Dogecoin'in grafiğine dönüş yapalım ve incelemeye başlayalım. Çanak formasyonu gereği hedefi elli yedi sent olduğunu söylemiştik. O noktayı çoktan kırdı geçti bile. Şimdi Fibonacci'yi biraz güncellemekte fayda var. Artık Fibonacci, e, eskide kaldı. Biraz daha güncel nokta dışı hedeflere gelecek olursak bakalım neresi gözüküyor hedefler. Şöyle. İlk hedef gün içerisinde zaten yakalamış onu fakat düşüş yaşamış. İlk hedef yetmiş bir sent. Sonraki hedef ise bir dolar olarak gözükmekte. Fibonacci'nin bir dolara gelmesi isabetli oldu. Zaten bir dolar psikolojik olarak bir güçlü direnç noktası olabilir Dogecoin için. Evet. Hacimlenmesine baktığımda dünün üzerinde bir hacimlenme gerçekleştirecek. Gayet iddialı bir hacimlenme, aynı zamanda yükseliş. Düzeltme yapacağı yerler ise şu sol tarafı silelim. Baya baya eskide kaldı. Şuraları silelim, artık çanak formasyonu da bitti. Düzeltme yapacağı noktaları söyleyelim. Oraları kestirmeye çalışalım. Düzeltme yapacak olursa güçlü bir şekilde kırk üç sente kadar düşebilir. Ve çok sert bir düzeltme de yaklaşık olarak otuz altı sente kadar düzeltme yapabilir. Gün içerisindeki pin desteğini sıfır yedi yüz seksen altıdan almış. O nokta neresi? kırk yedi sent olarak gözüküyor. Biraz da büyük etiket yapalım görebilmeniz adına. Evet, şu anda Dogecoin'de yeni bir formasyon gözükmüyor günlük bazda. dört saatlik bazda da herhangi bir gözüken bir şey yok. Haftalıkta da aynı şekilde. Biraz Fibonacci'yi takip edeceğiz. Fibonacci'nin hedef fiyatlarına biraz koştur-, koşturuyor olacağız şu aralar. Elon Musk'a baktığımızda şu aralar güncel olarak uzayla biraz meşgul. Dogecoin adına tweet atar mı? Şüpheli.
Dogecoin'in indikatörlerini inceleyelim. R S I muhtemelen çok şişmiş durumdadır. Diğerlerine bakalım ne kadar güçlü sinyalleri. Şu anda fiyat ortalamaların çok çok üzerinde. Hareketli ortalamalar kırk iki sente kalmış durumda. Fiyat altmış iki sentlerde gezmektedir. Hareketli ortalamaları sert bir şekilde yukarı yönlü hareket ettirmektedir. M A C D ve C C I'de alım sinyalleri mevcut. Uyuşmazlık olmaması adına şu an yukarı yönlü hareket ediyor. Hareketin buralardan dönmesi gerek. Aksi halde hareket diyelim ki şuralardan geri döndü. Bir sonraki düzeltme sonrası şüpheyle yaklaşıyor olacağız. Ne kadar yükselebilir konusu hakkında. Fakat Elon Musk bu konuda genelde yardımcı oluyor. Ne zaman ters köşe olsa bir tweetle kurtarabiliyor. Evet, C C I'de de alım sinyalleri var dedik. Alım sinyalleri şimdilik sıfır bandının üzerinde olduğu için güçlü gözüküyor. Diğer indikatörlere bakalım. R S I şu anda henüz aşırı alım bölgesine geçiş yapmamış durumda. Fazla alım bölgesinde puanı seksen, tam sınırda. Bakalım kar satışlarını yeniden aşırı alım bölgesine girdikten sonra mı yapacak? Daha önceki zirveyi görüyoruz. doksan altı puana kadar çıkmış R S I. seksen puan olduğunu söylemiştik. Yoksa daha önce mi yapacak? doksan altı puana çıktığı zamanlar şu bölgelerde arkadaşlar. Zorlayıp zorlamayacağını göreceğiz. İlk direnç takılacağı nokta yetmiş bir sent. Sonraki bir dolar olduğunu da yeniden hatırlatalım. Momentuma baktığımda alım sinyalleri kuvvetli, yukarı yönlü hareket var. D M I'de de otuz Nisan'dan beri alım sinyalleri var ve sinyaller kuvvetli gözüküyor. Evet, diğer indikatörleri de sırasıyla inceleyecek olursak bakalım nasıl bir yorumlama yapacak. Parabolik al sinyali bir Mayıs'tan beri var. Yani Nisan sonu Mayıs'ın başı hemen hemen bütün indikatörler al sinyali üretmiş durumda. Hacimlenme güzel fakat nedense alım sinyali O B V'de gelmemiş. Chaikin'de ise bir problem gözükmüyor. O B V aşması gereken eşiği dört Mayıs'ta aşmış durumda. Şimdilik hacimlenme konusunda bir sıkıntı gözükmemektedir. Evet değerli arkadaşlar, Doge'nin genel durumu iyi. R S I fazla alım bölgesinde henüz aşırı alım bölgesine geçiş yapmamış. Tek uyarım bu olsun. Kar satışları artık, ya siz de tahmin ediyorsunuz zaten bu sert yükselişlerin ardından kar satışları yakın olabilir. Kar satışları gelmeden önce bir doları test eder mi? Büyük soru işareti. Çünkü birçok kişinin hedefi bir dolar, temsili bir rakam. Fibonacci de geldi bir şekilde hedefi zaten bir dolara koydu.
Eğer ki kar satışları gelecek, düzeltme yapacak olursa şu noktalara dikkat edin. kırk yedi sent, kırk üç sent ve otuz altı sent. Bu noktalar düzeltmelerden döneceği noktalar olabilir. Bakalım hangisine tepki verecek. Evet, Ontology'nin analizine geçiş yapalım. Telegram'da analizlerle altıncı sırada yer almayı başaran bir kripto para. Analizi yapılması istenen bir kripto para. T L bazında şu anda on altı T L altmış dört sentten işlem görmekte. Dolar bazında ise iki dolar civarından işlem görmektedir. Ontology'yi diğer kriptolarla kıyaslayacak olursak bir nokta altmış altı milyar dolarlık bir değer ile piyasa değeri bakımından yetmiş yedinci sırada yer almaktadır. Son yirmi dört saatlik işlem hacmi altı yüz yirmi dokuz milyon dolardır ve son bir haftada yüzde yirmi birlik bir yükselişi mevcuttur. Ontology'nin grafiğine geçiş yapalım ve yorumlamaya başlayalım. Hacimlenme konusunda dünkü satışları bertaraf edecek gibi duruyor. Yüzdesel olarak an itibariyle etmiş gibi olsa da bakalım günü nerede kapatacak. Günü bir doksan yedi direncinin üzerinde kapatması önemlidir. Daha sonraki direnç noktası buradaki tepe olacaktır. Yani bir çanak yapma görünümü var. Ve bu çanak görünümü, çanak formasyonu gereği ulaşması gereken hedef fiyat yaklaşık olarak üç dolar kırk sent olarak gözükmektedir. iki altmış sekizde eski pivot noktalarından birisi var. Ontology'nin destek alacağı nokta ise yaklaşık olarak bir altmış dört olarak gözüküyor. Yükselen bir destek grafiği var. Mesela dün orayı çok zorlamamış bile. Yaklaşık olarak nerelerden dönmüş diye bakıyorum. bir altmış dokuzlardan geri dönmüş. Yani Ontology güzel toplama yerleri bir altmış üç dolar olacaktır. Eğer yarın satış yerse veya yakın bir zamanda satış yerse bu noktalara dikkat edin. dört saatlik grafiğe baktığımızda yükselen bir trendi mevcut dört saatlik grafiğe göre. Direnç noktasına gelmesine biraz daha var. iki on dört civarlarına gelip belki oralarda biraz takılabilir. Daha sonra bir şekilde yoluna devam edecektir. Günlük grafiğe yeniden geçiş yaptık. Hacimlenme dediğim gibi dünü bertaraf edecek gibi gözüküyor. Ondan önceki günkü hacimlenmesi gayet güzel. Kar satışlarını yemiş, biraz karlarını yemiş olsa da güzel bir hacimlenme yapmış. İndikatörlere bakalım sırasıyla. Evet, M A C D'de alım sinyali, C C I'de alım sinyalleri ikisi de C C I pozitif bölgede. M A C D'nin de, e, ucu ucuna pozitif bölgeye çıktığını görüyoruz. Fiyat hareketli ortalamaların üzerinde seyrediyor. Gayet güzel bir durum. Diğer indikatörleri incelediğimizde C C I normal bandında hareket ediyor. Fazla alım söz konusu henüz değil.
Puanı yaklaşık olarak elli sekiz puan. Stokastikte alım sinyalleri mevcut. Momentumda toparlanma aşaması var. D M I'de ise alım sinyalleri gelmiş otuz Nisan'dan itibaren. Normalde momentum ve D M I eş hareket eder, yakın hareket eder. Fakat D M I'deki alım sinyali önceden gelmiş olması büyük bir avantaj yaratıyor Ontology için. Evet, son üç indikatörü incelediğimizde parabolik S A R'da gün itibariyle alım sinyali gelmiş. Bugün çok taze. Çakin'e baktığımızda pozitif bölgelerdeyiz. O B V'ye baktığımızda yine aynı şekilde pozitif bölgelerdeyiz. Fakat hacimlerde güzel bir şekilde, net bir şekilde alım sinyalleri yok. Biraz daha hacimsel olarak güçlenmesi gerekir. O B V'nin, düzeltiyorum, Ontology'nin sıkıntısı satışlarda ağır satış yiyebiliyor. O yüzden hemen ardından güçlü bir şekilde hacimlense de ancak bertaraf edebiliyor. Üzerine pek fazla koymuş olmuyor. Ama genel olarak Ontology'nin de durumu gayet iyi gözüküyor. Evet değerli arkadaşlar, Doge ve Ontology analizlerim bu kadar. Analizleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.